Selamlar. Bilin bakalım bugün ne yapacağız? Evet, saçımızı öreceğiz. Bakın bir sürü renkli ipim var burada. Benim rengimi bilen bilir. Ha, işte tam bunun gibi bir şey yapacağız. En arkalarına örmeyi istiyorum çünkü topladığımda gözüksünler istiyorum. Yeni saç uzunluğuma göre ayarlıyorum. Evet, saçımı yeni kestirdim. Çok keyifli değilim. Belirlediğim uzunluk için keseceğim birkaç tane. İşte artık ne kadar ne sıklıkta yapmak istiyorsam, saçım ne kadar mor olsun istiyorsam. Gelelim bunu saçımıza ilmik gibi nasıl tutturacağımızı göstermeye. Korkmayın, şimdi biraz daha iyi göstereceğim. Şöyle de yakınlaşalım. Evet, yavaşlattım da bakın nasıl yapıyorum. Şimdi bir kurban minik saç seçelim. Evet, bu saçımıza tutunduracağız şimdi bu ilmeğimizi. Yine zoomladım. Bakın görüyorsunuz. Saçımı içinden geçirdim. Sonra ipleri aşağı doğru çekiyorum. Sıkılaşıyor. Geriye yalnızca normal düz örgü yapmak kalıyor. Kollardan bir tanesi saçım, diğer iki kolda ipler. Bitirirken de iple bağlamayalım mı? Hiç tokaya ihtiyacımız olmasın.
Hop, son hali budur. Ben bu kadar taktım saçımı. Nasıl çıkaracağız derseniz de onlar hem zamanla aşağıya doğru kayıyor. Yani ucundan kesebilirsiniz saçınızı kesmeyecek şekilde düğümlüklediğiniz yerden. Sonrasında da bir örgüyü nasıl açıyorsanız öyle açacaksınız. Bakın ben şimdi fazlalıkları kesiyorum. Saçımla aynı boyda olsunlar istiyorum. İşte bu kadar. Renklendim.
Şimdi arkasını göreceğiz ama arkası çok istediğim gibi olmamış. Biraz daha o en arkaya da birkaç daha tane yapsaymışım daha güzel olacakmış.
Denerseniz bana yazın. Görüşürüz.